Evet, benim canım yani sevgili Can geldi. Arkadaşlar, Can özel çocuk ve çok tatlı bir çocuk. İnanılmaz seviyorum Can'ı ve çok cesur. Görüyorsunuz, tek başına şampiyona biniyor. Şampiyon ki birçok videomu hani izlediyseniz bilirsiniz, takip edenler bilir. Şampiyon deliler delisi, aksi bir atımızdı. Bakın otizmli bir çocuğa, özel bir çocuğa ne kadar iyi davrandığını kendiniz görebilirsiniz. Öyle şahlanayım, atayım vesaire hiçbir şey yok. Çünkü atlar hissediyorlar. Yani safi enerjiyi, temiz enerjiyi, güzel enerjiyi, korkuyu hepsini hissediyor ve ona göre davranıyor. Bu da en güzel kanıtı. Her zaman söylüyorum, ata nasıl yaklaşırsanız onun karşılığını alırsınız. Bazen at tabii ki kurnazlık yapıyor. İnsanın korktuğunu anlayınca da bunu kendi lehine çeviriyor. Binicinin dezavantaj olabiliyor. Dolayısıyla Can'ın o güzel enerjisine, onun temizliğine, onun saflığına karşılık çok nazik davranıyor. Can daha dik dur hayatım, daha dik. Evet, aferin sana. Hayır, şimdi koşturmuyoruz. Daha hazır değilsin tatlım, tamam mı? Senin çok cesur olduğunu ben biliyorum ama düşmeyelim. <laughs> Annesi diyor ki şampiyonu koşturabilir miyim diyor. Çok cesur, çok cesur, cesur yürek o. Manejimiz kaygan, atımız kayabilir. Çok yağmur yağdı biliyorsun. Mücahit hoş geldin. Sevgili başkan yardımcım Yılmaz Özbek. Bakın bu yağmurlardan hala manejimiz çamur ve bizim hala kumumuz yok. Ve kayma riski çok yüksek. Sen de değil mi korkan? Sen de değil mi korkmuştun? Ayağa kayar atın diye. Ceylin mi söylemişti, sen mi?
Ben ayağa kayar diye bir şey demedim ki.
Tamam, o zaman Ceylin söyledi. Daha kısa, daha kısa. Evet. Evet. Bunu Ceylin söylemişti. Ceylin'e soralım bakalım. Aferin Gıyas abisi, ayrılmıyordan. Durdurabilir miyiz Hasan abisi? Ceylin'cim hoş geldin. Korkan sendin değil mi? Atın ayağı kayarsa manejde diye. Neden öyle düşündün?
Neden öyle düşünüyorum? Çünkü hala da var o korku bende. Ayağı çamura battığı için korkuyor.
Kayar diye değil mi?
Evet ve ben değil at da rahatsız oluyor. Duruyor, gitmek istemiyor.
Çok tatlısın, çok akıllısın. Geliyorum hemen.